Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün Merge Tactics'te dünya sıralamasında oynuyoruz. Şu an 3042 kupadayız ve dünya sırasında 21. sıradayız. Normalde videoya 2999 kupada başlamayı planlıyorduk. Ama maalesef kayıt alınmamış. Gerçekten çok güzel maçlar vardı ama sağlık olsun. Buradan devam ediyoruz. Eğer bu videoda 150 like gelirse dünya birinciliğini almaya çalışacağım. Hazırsanız maçlara geçelim. İlk maçımızı buldu. Terfi etkeni geldi. İnşallah güzel kartlar verir de alttaki kartları iç açıcı kartlar gözükmüyor. Bunlar ne oğlum? Oğlum biz ağır sıçtık bu arada. İlk turdan ben yavru ejderhayı gönder. Al bir kartla çıkayım yani, ne olacak? Zaten kimse goblin kraliçesi oynamıyor. Kart kessek ne kesmesek ne. 3 hasar yedik. İşte başlangıç elinin trollü. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Herkes iksir ejderhası kullanıyor. Bak kesintisiz. Şu an dünya sıralamasındayız. Yani zaten dünya sırasında ilk 50 kişi var. Onlarla oynuyoruz. Herkes arkadaşlar iksir ejderhası oynuyor. Kesinlikle iksir ejderhasını oynayın. Onunla pratik yapın, alıştırma yapın. Neyse şuradan bir hemen bir arattık, bir şeyler baktık. De bu kartlar ne oğlum? Bu nasıl bir start ya? Oğlum bu ne? Bak hepsi goblin'e başlamış bir de. Dümdüz dördüncülüğü ben o gördüm şu an. Ha benim gördüğüm size görüyorsunuz mu arkadaşlar? Dümdüz dördüncülüğü aldık. 3 kişi goblin'e başlamış. Hani ve goblin'e sadece başlamamış yani. Adamlar iyi start atmış. Hani goblin makinesi 2 seviye şövalye. Adam atışı koymuş, goblin farmlıyor. Diğeri de 2 seviye kartlar. Ya ilginç. İlginç kardeşim, beğendim koplanıza. Adamı yendik. 3-4 hasar vurduk. Ya güzel, elbaşı vurmamızı yiyip ya bizim can tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada 3000 10 olan adam 3128 kupa mıydı, ben mi yanlış gördüm? Oğlum ne oluyor? O kupayı nereye çıktınız kardeşim? Neyse arkadaşlar, bu video 150 like gelirse ben de ilk dünya birincini almaya çalışacağım. Dünya birincisi 3200 kupa mı ne? Bayağı sağlam kasmış adam. Benim buradan abi bana bir şeyler, bunları istemiyorum ben ya. Bunları istemiyorum da. Ah lan var ya, onu satıp goblin makinesi almam gerekiyordu. O hareketi yapsam var ya. Ah lan ah be, içim gitti. O hareketi yapmam gerekiyordu arkadaşlar. İskelet ejderhası sattım da 2 seviye eski iskelet ejderhası satmam worth olmadı goblin açmadığım için. Biz burayı kaybetmeyeceğiz değil mi? Kaybediyoruz mu? Adamda şey yok ha, menzili falan yok. Yenmemiz gerekiyor. Bu arada adam arkada kart şey yapıyor ha. Ay, terfiden artı bir iksiri de kasıyor. Belki artı 2 iksir kasıyor, bilmiyorum. Biz adamlara hasar vuruyoruz. Kolaketle oynuyorum. Oğlum bu adam nasıl mesela kaybediyor? Neyse biz şuradan 4 şeyimizi açalım. Şunu da artı bir iksirli bir şey dönüştüreyim. Yani şu kartlar önde mi kalsın? Evet, goblin makinesi önde kalsın. Belki stun falan atar bir tane. Zaten bir tek adamın şeyi var. Gerçi stun atamayız. Hayır, menzili koydu.
Menzili koydu, mertlik bozuldu kardeşim şu an. Bu arada bunları öne çekmem gerekiyor gibi hissettim. Çünkü bizimkilerin hemen saldırı hızı alması gerekiyor. Adamda Dart Goblin 2 yıldız, 2 seviye Goblin makinesi var. O biraz sıkıntı. 450 farkına belki bir şeyler yaparız. Umarım yapabiliriz yani, sanmıyorum ama. Abi bu adamı elesek var ya tadından yenmez. Hadi oğlum. Kesin Mega Şövalye'yi. Şu Goblin makinesini kesin ya. Oğlum bizim arkadaki kartları kesti. Oğlum yok ya. Şunu kes bari. Şunu kes, şunu kes. Hadi. Adamsın, tamam. En azından 2 hasar yedik arkadaşlar. En az hasarla kapattık. Şimdi diğer adam geldi. Abi bu adamlar çok sıkıntı ya. Bu adamlar. Buradan bir barbarı alayım mı? Gerçi barbarı ne yapacağız ki biz? Barbar alsak ne, almasak ne? Şu adama bir baktım. Dart Goblin 2 yıldız olsa var ya kafa rahat olacaktı. Dart Goblin de 2 yıldız değil. Ben buraya 4 klan mı açsam? 4 klanlık bir şey de yok. Abi bu adamın arka kerileri çok dandik bu arada ya. Benim burayı yenmem gerekiyor. Ve şakasız yenmem gerekiyor. Bu barbarın burada ne yaptığını sormayın. Ben de bilmiyorum. Şimdi şu Goblin'i bir şurada değiştirsek mi ya? Gerçi ben bunu değiştirsem niye yükseltebilirim ki 4 seviyelik bir şeye? Yani Goblin makinesine değişeceğini sanmıyorum. Belki 3x'lik Dart'a veya Valkyrie'ye dönüşür şu. Ben burayı yenebilir miyim? Çok merak ediyorum. Adamda 2 seviye Valkyrie var. Zıplama. Mega Şövalye tam güzel. İskeleti çevirdi. Bir tane daha iskeleti çevirir misin? Vur oğlum, elin kalksın, adamsın. İskeletler tanklayın aslan paşaları. Hadi oğlum. Oğlum utanmasak adamı eleyecekmişiz ya. Bir kişi elendi de bu adamın bir canı kaldı. Kolaketle oynatma beni. Heh, elen. Oğlum bu adam nasıl elendi? Nesin lan sen? Kolaket. Oğlum bu adam nasıl elendi? Kardeşim ne yaptınız lan? Şş, alo. Oğlum ben şoklardayım şu an. Ciddi anlamda ne olduğunu anlamış değilim. Bize Pekka 2 seviye yaptık da dur bari şunları öne çekelim de Pekka'yı da şuradan bir cüsseli kalkandan nasiplensin. Aga bu adamın önünde tank olmadığı için mi kaybetti acaba? Bu cellat. Abi cellata böyle ip gibi vurdurmamak lazım aslında, biliyor musunuz mu? Abi şunu ben dönüştür. Şu goblinle bir işim yok. Şu ikisinden birisi garanti elenecek. Şimdi öyle düşünmek lazım. Tamam bu adamı biz kaybetsek bile sıkıntı yok. Bu adamı yeneceğiz mi onu merak ediyorum bu arada. At bir tane stun. Abi adamın önünde tankı yok bu arada. O yüzden yenmiş. Şimdi mevzu çözdüm. Bu adamları izleyelim. 2 seviye Dart Goblin yapmış. 2 seviye Mega Şövalye stun attı. C2 Abot. Kim yeniyor oğlum ben anlamadım. Kim kimden? Oha oğlum adam içinden geçti Kolaket. Oğlum Kolaket sen bir candan nasıl buraya geldi kardeşim? Comeback mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi bizim niye 2 seviye dartımız olmadı hala? Sabahtan beri dart aratıyoruz şurada. O anlamış değilim. O nasıl öyle bir şey oldu? 3 seviye dart yaptı. Anasının nikahı kardeşim. Nasıl yapıyorsun sen bunu ya? Abi bana şey versene ya. Çaktırmadan bir şuradan iskelet kral versene. Hani bir yolumuzu bulsak.
Hayda dur. Sende şey var mı? Bu arada 3 seviye şey yapabilirim. Valkür geldi. Abi fena değil, fena değil de. 3 seviye okçu yaparsak belki telafi eder. Veya 3 seviye iskelet kral ama göremeyiz ki ya. Ya adamı yeneceğiz ya da eğleneceğiz. Öyle bir şey var. Hani buradan benim ya ağır kaybedeceğim ya da ucu ucuna yeneceğim. Pekka çalışır mısın oğlum? Son anda roketi attı. Adamsın. Bu da stun yedi. Güzel. Tamam, elenmedik en azından, öyle düşünelim. Hadi kesin oğlum iskelet kralı da. Abi adam yok ya, bir tur daha dayanamayız. İskelet kralı ya yaptık ya yaptık yani, başka bir çıkış yolumuz var mı bilmiyorum, yok gibi. Barbar 2 ne yapacağım ben hala anlamadım. Barbar 2 verip verip duruyor. Abi büyücü ne yapayım ben? Şş, alo. Ya barbar al kanka. Tamam, bize iskelet kral dışı hiçbir şey. Oo kardeşim. Tamam, bir anda comeback attık. Şövalye 2 geldi. Şövalye 2 barbar. Oğlum barbar 3 yapsak var ya tadından yenmez. Abi iskelet kral trolü gelmeyecek gibi. Bu arada bir dakika ben şunu koyayım ya. Oo suyundan da suyundan da. Geliyoruz kardeşim, bekle. Bekle, ecelin geliyor. Goblin 2 yıldız yaptı. Başka bir şey yükseltebilir miydik? Hiç bakmadım da. Okçu 3 olur muydu? Bir onu deneyeceğim. Tamam, okçu 3 gelmedi ya. Okçu 3 olmazdı. Şunu şöyle koyalım. Bomba patladı. Bayağı sağlam patlattık. Adam Valkyrie 3 yapmış. Şimdi görüyor. Abi Valkyrie 3 olmadı. Yakışmadı. Abi 3 seviye Goblin taşır mı bizi? Adamda da var ama 3 seviye Goblin. Hayır ya. Valkyrie 3 yaptığını görmedim ki yani. Abi heveslenmiştim ya. Ya Kolakes sen oğlum sonunculuğa doğru gidiyordun. Bir cana nasıl comeback attı kardeşim? Tebrik ediyorum. Artı 15 kupa aldık, güzel. Yani diğer bu 3 seviye slasher, 3 seviye cellat yapan adam fena eğlendi. Ona bir şey demiyorum. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maça geçelim arkadaşlar. Bir sonraki maçımızı buldu arkadaşlar. Tüm birlikler %40 can kazanır diyor. Lord Timur geldi karşı. Eyvah. Şimdi abi ya Valkür alasım var da Valkür dedim ki hani bir 2x'lik kart falan vermez, patlarız. Lord Timur kardeşim sen ne ara 3100 kupaya çıktın? Şimdi roketi kime atacaksın sen? İskelet ejderhasını atma oğlum. Canı yok zaten kartın. Oğlum iskelet ejderhası kendini öldürtüyor. Yetenek kullanmasa daha iyi. Hadi oğlum kesin. Öldü mü? Ölmedi. Tamam güzel. 4 hasar vurduk. 4 hasar almamız çok önemli arkadaşlar. Adamları sakat bırakmamız gerekiyor el başından. Şöyle bir baktık hemen rakiplere. Abi ben burada ne alacağım ki kanka? Bunlar nasıl kartlar? Alo. Lord Timur. Başka var mı abi? Yok, bu da başlamış. Ben kimle oynuyorum? Savan'la oynuyorum. Bu adama ne oynadım kesinlikle göstermeyeceğim. Kraliçeyi en öne koyacağım şap diye. Burada var ya.
Şöyle bir şey yaptım. Hem büyücü alan hasarı vuracak. Valkür alan hasarı vuracak. Bu da yandan mızraklı goblini çekerse var ya tadından yenmez. Tabi hepsi planlı arkadaşlar. Hani planda böyle. Yener miyiz lan buraya? Görünmez olursun değil mi kraliçe? Ama iskelet ejderhası güçlü kart değilsin. Şov yapma. Yat oğlum aşağı. Tamam. <clears throat> Güzel, adama da 3 vurduk. Gihon. Gihon 10 can. Oha kardeşim ne o? O nasıl komp oğlum? Şş, alo. Şimdi ben buradan kesinlikle barbar istiyorum. İskelet ejderhasının kardeşim hiçbir şey demiyorum. Yani uzaklaş benden, uzak dur. 2 seviye falan fake yemem. Şimdi bu adamla kapışıyoruz. Goblin farmlamadık. Ağır sıçacağız gibi late'de. En azından şu adamlar birbirini elemesini bekleyeceğim. Selamun aleyküm. Değiştirdim son anda. Adam dev iskeleti önüne koymuş kraliçenin. Yemezler aslan parçası. Ama 2 seviye Dart Goblin sarmadı. Oğlum 2 seviye bar, her şeyi 2 seviye yapmış ki bu adam. Bu ne oğlum? Bir kart kesersek oyun biter kardeşim. Hadi oğlum barbarı kesin bari. Oğlum bu ne böyle ya? Biz de adamdan bar yedik. 4 hasar mı yedik? Savan elendi. Oğlum bu Savan da hep 4. oluyor kardeşim. Üzgünüm. <clears throat> Arkadaşlar şu Savan'la alakalı bir anı anlatayım size. Bugün Savan bizim klana geldi. Bizim Pain'de dünyada ilk ondaydı. Hatta ilk dünya birinciliğini aldı. Tebrik ediyorum buradan da Pain kardeşimizi. Bir baktım Savan klana istek atıyor. Savan da yabancı. Adam klana geldi, dedi ki hep beni dördüncü yapıyorsun Pain falan dedi. <laughs> Sonra klandan çıktı kardeşimiz. Buradan da Savan'a selam olsun. Sanki adam anlıyor, selam söylüyoruz da olsun kardeşim. Sıkıntı yok. Bu adam gene dördüncü olduk. Pain sen adamı yeterince dördüncü yapmadın kardeşim. Bize dördüncü yapıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Adam dördüncü olmak için giriyor oyunlara. Şimdi Gihuan onu 10 canla bitirecek gibi geldi. Lord Timur'u ele kardeşim. Ele adamı ele, adamsın. Gihuan. Ele kardeşim, ele ele. Heh. Adamsın kardeşim. Tamam biz ikinciliğimizi alalım. Yolumuza bakalım. İki eldir ikinciliği alıyorum bir şekilde. Fena değil. Ya bu adamı yenme ihtimalim var mı? Yok. Yok abi bu adam bitirmiş oyunu. Biz neyle oynuyoruz? Al sana Goblin makinesi. İlk seviye barbar mı şey mi? Ver abi bana şuradan. Abi bana şey verecek misin sen ya? Okçu. Ya şu iskelet ejderhasından kurtulmak istiyorum. Benim şu yapıştı yakama bırakmıyor bir şekilde. Adamda iskelet ejderhası var ama abi burası çok zor ya. Burası bayağı zor arkadaşlar. Goblin makinesi bir şey yok hani. Stun atan bir kart mesela bir şey falan yok da. Ya yok. <clears throat> Bu arada mızraklı goblin ne yapıyor benim kompta? Ben de bilmiyorum. Yani bu ne yapıyor? 3 goblin açık. Goblin de farmlamıyoruz.
Abi dev iskeletin bombası sağlam yedik. Bu adam bizi tekte eleyecek değil mi? Yok ya. Oğlum bu ne ya? Bu adam zaten Yuan baştan belliydi arkadaşlar. Elendik mi? Yok. Ki canımız kaldı, tamam. Şimdi bu adamın Goblin maketi var mı? Yok. O zaman bir anda Goblin maketi 3 yıldız yaptık. Oyuna döndük. Nereye yaptık? Bir dakika. Fazla gaza gelmeyelim. Şimdi ver abi bir şey. Barbar 2 falan verme. Kraliçe veriyorsun da abi. Ya Goblin makinesiyle bizim işimiz olmaz. Okçu ver. İşte bu be. Sen de git şimdi. Şimdi bir daha Goblin açtık. Bakalım şimdi kazanma şansımız var mı? Bu Goblin makinesindense Şövalye 2 daha güçlü. Şövalye 2. Şimdi kraliçe ben onun oğlum ne oluyor? Şş. Kardeşim tamam. <clears throat> Aga yakışmadı ya. Ya bizim niye bu hala mızraklı goblin var kompta? Aga bizde ne eksik yani, savaşçı koymamışız. Abi 3 seviye dev iskelet sarmadı kardeşim. Sarmadı. Biz burada 2 seviye kraliçe falan yapalım. 3 seviye beğenmedim. Görünmez oldu mu lan bu? Yo. Elendik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Denedik. İkinciliğimizi aldık. İkincilik kafi. Güvan el başından beri adamların içinden geçti. Neyse en azından ikinci olduk. Bir bakalım artı 14 kupa geldi. Dünyada kaçıncı olmuşuz? Şöyle bir baktık. Oğlum dünyada nasıl 19.'uyuz? Kardeşim ben anlamıyorum ki. Kupa kasıyoruz kasıyoruz. Yine dünyada 19.'uyuz. Neyse güzel. Payne'in arkasına yerleştik. Ahmet de ilerlemiş. Herkes kupa kasıyor. Neyse arkadaşlar ben şurada bir SS alayım. Dünya sırasını bizim klan ele geçirecek yavaştan. Biz ilk üçe doğru adım adım yaklaşıyoruz. Bekleyin oğlum. Geliyoruz. Peş peşe şu an bizim klan almaya başladı. Başka var mı abi Türklerden? Yok abi şu an ya bunlar da Azerbaycan klanından gözüküyor. Lord Timur da. Türk mü Azerbaycan mı? Ya bilmiyorum yani konumu öyle ama burada alakası yok. Yani bilmiyorum ne yazdıklarında. Neyse arkadaşlar şu an bizim Türklerden dediğim 3 kişi var. Üçü de bizim klandan. Hayırlı işler. Bir sonraki maça geçelim. Maçımız buldu. Enerji içeceği geldi. Abi bu etkeni ben o kadar sevmiyorum ama olsun. Şimdi ver menzille Goblin Abi bu nasıl start ya? Bu nasıl start kardeşim? Biz tamam arkadaşlar dördüncülüğü yazın. Bu ne oğlum? Şunları şöyle bir çekelim. Bari bir tane kart keselim. Bir kart. Bir kart. Sadece başka bir şey istemiyorum. Bir kart kes. Vur oğlum bir tane daha adamsın. Vur bir tane. Ah lan. Oğlum var ya bir an inandım dedim onu da kesiyor. Abi bunlar nasıl kart kardeşim? Tonga'ya düştük şu an, bir de iskelet ejderhasına başlatıyor şaka gibi. 3 canlı iyi kurtardık gene. Şuradan bir menzilliği aldım. Bak şimdi veriyor. Bak şimdi veresin tuttu değil mi? Neyse. Şu adama baktık. Adam menzili açmamış. Goblin açmamış. Goblin en azından goblin farmlıyor. Yani goblin açarak o yolunu bulacak gibi. Şşş. Kardeşim ben bu arada var ya bunu heba etmem. İskelet ejderhası git öl kardeşim. İskelet ejderhası fedası yaptık arkadaşlar. Ben yani iskelet ejderhası bir işe yaramıyor zaten. Aa! Oğlum iskelet ejderhasında şey buff'ı varmış. Enerji içeceği buff'ı varmış. Biraz kötü feda etmiş olabiliriz ama sıkıntı yok. Hadi oğlum Dart Goblin menzilini açık.
Ah lan, son vuruşunu kritik atmasa alıyoruz ha. Ya var ya oyun. Şu iskelet ejderhasına sırf buff kaybolsun diye iki seviye yapasım var da. O da olmaz. Şunu ben koptan çıkaracağım ya. Git şuradan. Gözünü seveyim yani. Dart Goblin yükselse daha iyi. Daha yararlı olur diye düşünüyorum. Buradan 4 Goblin'i mi açsam? Abi 5 canım. Bu ne lan? Şşş. Oğlum bu ne? Abi 4 Goblin açtım. Umarım teklemezsin beni. Aga 3 seviye okçu ne? Gözünü seveyim. Bende de okçu var bir de. Bir tane kart kesin. Takım bir kart kesin. Sadece bir kart istiyorum. Elendik. Vallahi elendik. Oğlum 3. tur bu bot ne kardeşim? Şş, oğlum bu ne? Kazandığımız kupaları bir tane maçta kaybettik. Eyvallah, bir şey demiyorum. Büyük talihsizlik. Evet, şu an dünya sıralamasında gene 19. gözüküyoruz da bu yanlış abi. Biz bakalım kendi kupamıza göre. Bir ilk 30'a düştük galiba. Abi bir şey demiyorum. 23'e düşmüşüz. O kadar düşmemişiz lan. Bu kupalarda bayağı insan var demek ki. Yani şurada bir bayağı açık var. Yani 3-4 kişi arasında bir 30 kupa falan fark ediyor. Güzel. Biraz düşmüş olduk ama yapacak bir şey yok. Son bir maç telafi etme maçına giriyorum. Ya bakacağız ya çıkacağız. Olsun arkadaşlar. Amacım size bu kupalarda maçlar izletmekti. Zaten ben aslında 2999 kupada video çektiğimi zannediyordum ama kaydı başlatmamış şerefsiz uygulama. Onunla şey yapmadım. Ben ayrıyetten yarım saatten beri konuşuyorum. Video çektiğimi zannediyorum. Çekmemiş. Hayırlısı olsun. Bayağı kupa kastım da aslında. Bakarsanız ben şurada bir 50-60 kupa kastım. Kupa düşsem de sıkıntı yok. 3000 kupa üstüne çıktık. 3000'den de zaten düşülmüyor. Neyse, bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maçımızı buldu. Kolaket gene geldi. O kardeşim inşallah bir canlardan comeback atmaya başlamazsın. Terfi etkeni. Oğlum iskelet ejderhası. Bunu yapacağım. İçim yanıyor ama yapacağım. Bunu yapmamız gerekiyor. Hasar yemeyi kabul edeceğiz arkadaşlar. Terfi etkeninden artı 2 iksir maksimum verimli kullanmam gerekiyor. Ben burada menzil açsam büyük ihtimalle burayı yenerdim. Yenerdim ama ya yenmek mevzu değil arkadaşlar. Benim adamlara böyle ekstra bir hareket yaparak bir fark bir şey atmam gerekiyor. İşte bu be. İşte bu be. Sen busun kardeşim, busun. Şimdi Goblin açtım. Üstüne Dart Goblin 2 yıldız yaptım var ya, suyundan yenmez. Suyundan yenmez. Dart Goblin 3 yıldız kesinlikle yapmamız gerekiyor. Kolaket ne yapıyor? Arkada farm yapacak mı? Bu da bulmuş. Dur, şunları şöyle bir ileri çektim. <clears throat> Kardeşim son anda prens falan sevmedim yaptığın hareketi. Olsun. Burayı yeneriz. Oğlum sen Assassin buff'ın açık değil ama bir şekilde gene arkaya saktın. Güzel, beğendim. Burayı yenebiliyoruz mu? Yok, yenemedik ya. Abi iki seviye Goblin içimizden geçti. Olsun arkadaşlar. Biz çok kötü start yapmıştık. En azından o ekstra artı 2 iksir mevzusundan bir şeyler bulabildik. Oo kardeşim. Ver ver ver. Şimdi ben bunu bir çevireceğim, tamam mı? Aslında şu mızraklı goblin hiçbir işe yaramıyor.
Mızraklı Goblin bir işe yaramıyor. Şu mızraklı Goblin var ya, zaten şurada ölecek. Şöyle bir şeyler yapalım. Alan hasarı yememeye çalıştım elimden geldiğince. Mızraklı Goblin zaten ölecekti orada. Büyücü değil, belki alan hasarı vururuz dedim. Hani şu adamdan arkaya ulaştığımız zaman. Büyücü çalış oğlum. Büyücü de o yüzden sırf satmadım. Tamam, güzel, adamı eledik arkadaşlar. Bu adamla Dart Goblin oynuyordu. Kardeşim elen sen. Umarım buradan Dart Goblin atar da 3 yıldız Dart Goblin'e çıkarız. Yoksa Kolaket eleyecek gibi kardeşim bize. Querel. Dart Goblin var. Bismillah. Adamsın be. Adamsın. Şimdi adama bakalım. 3 seviye Dart Goblin'imiz var. Fazla böyle aksiyon bir şeye gerek yok. Ben buradan okçuyu alacağım. Tamam mı? Büyücüyü alayım. Büyücü bu kenarda çevirelim. Dart Goblin. Bu arada buradan Barbara alacağım. Hatta kraliçe falan giderim. Tamam ya. Buradan bir Goblin daha farmlayalım. Eğer Dart Goblin verirse alttaki Dart Goblin'i alacağım. Vermezse Barbar alacağım. Veya şuradan büyücüden Dart Goblin verirse gene Dart Goblin'i alacağım. Burayı yener miyim? 3 seviye Dart'ım var, adamda 1 seviye Dart var. Yenerim. Oğlum Pekka Stan'la. Ulan Elektro Ejderha. Elektro Ejderha diyorum. Elektro Ejderha ne alaka? Elektro Dev neyse bir işe yaramadı ama olsun. Şimdi arkadaşlar umarım buradan Dart Goblin verirsin. Ver oğlum. Hadi oğlum. Ah lan. Pekka'ya dönüştü. Pekka'yı kullanır mıyım? Sanmıyorum. Ben Barbara aldım. Aa, kardeşim Pekka'yı kullanır mıyım dedim. Sen Pekka'ya dönüşsene şuradan. <clears throat> Sen Pekka'ya dönüş bakayım nasıl dönüşüyorsun. Oo hayda. Oğlum adam çok şey. Bu arada prenseste şu an bug var. Prensesimizde abi sersemletme etkilerine bağışıklılık var. Niye var bilmiyorum ama olsun. Güzel. Beğendim. Sersemletme yemezsin umarım. Anlayacağız şimdi. Goblin makinesi atsın bakayım bir tane stun. At bakayım roket. Stun yiyor mu? Yo, yiyormuş. Oğlum görsel bakmış lan. Bir an heveslendim biliyorsunuz mu? Bu adamın inşallah eğlenmem bu arada. Hayır. Hayır. Lan hayır. Abi şaka mı bu ya? Ya nasıl eğlendik buraya? Ya bilsem var ya. Biraz daha güçlü bir şeyler aratıp çıkardım. Ben dedim ki hani 4 canım var. Bir canla kalsam bile oradan ben artı 2 iksirlik bir şey çevireceğim falan fistan. Abi üçüncülük hiç yakışmadı ya. Eksi 11 yedik. <laughs> Var ya bir maç daha girip telafi edesim var. Abi battı gemi yan gider, bir maç daha girelim arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun, bismillah. Son maçımızı buldu arkadaşlar. Hızlı karo etkeni geldi. Hızlı karo etkeni gitti, bir de en önde verdi. Eyvallah kardeşim. Şimdi ben okçu 2 yıldız istiyorum. Dart Goblin geldi, çok güzel. Oğlum ne oldu lan? Dart Goblin 2 yıldız da geldi. Oyunun intikamını geri şey yapacak galiba. Tamam şöyle bir şey yaptım.
Adam tanklıyor. Aa, adamın okçusu bizimkine vuruyor. Hayır. Abi yapma. Bu yüzden kaybetmiş olamam. Hayır. Abi ben de önüne çekmem gerekiyordu ya. Burası my bad. Ama en önüne gelirse Karo şimdi böyle şey mi olur ya? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. En azından ya böyle şey başlamadık. Oğlum bu ne lan, okçu mokçu hala veriyor. Oğlum bunu dart da veriyor. Şş, oyun. Tamam kardeşim, kazanacağız maçı, sakin ol. Ah, al en önüne koydum. Mutlu musun? Al hatta bunları da şöyle koyayım. Al kardeşim, tanklayın. Aslan paşaları tanklayın bakayım nasıl tanklıyorsunuz. Okçu Dart kes oğlum. Tamam, güzel. Cihan kardeşim sen 10 canla birinci mi olmuştun? Yat lan aşağı. 2 canla umarım eğlenirsin. Buradan comeback atmazsın diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Bakalım. Şimdi abi Dart Goblin bir tane daha ver. Ya ben anlamam. Sabahtan beri Dart Goblin buluyoruz. Okçu buluyoruz. Bu nasıl komp oğlum? İki seviye Dart Goblin, 2 seviye okçu, bir seviye okçu, bir seviye Dart Goblin. Önde de bir barbar. Masum barbar. Beğendim kompo. Umarım bu adam... Bir dakika lan. Şş, kardeşim sen... Umarım assassin falan atlatmaya çalışmıyorsundur. Şöyle bir... Bu Dart Goblin'imizi muhafaza altına alalım. Assassin atlatmaya çalışıyormuşsun. Yer mi Anadolu çocuğu? Kesin lan onu. Adamsınız. İşte kardeşim eğlen. Eğlendin oğlum. Ne oldu ne oldu? Şş. Cihan sen de eğlen. Cihan oğlum. Cihan yenecek ya. İskeletler çalışın oğlum. Asap paşaları vurun. Hayır ya Cihan. Şş, kardeşim şov yapma. Neyse ben seni elleyeceğim. Gel bakayım. Oo, adam güçlenmiş beyler. Şöyle bir şeyler yaptım. Bunlar nasıl bir kop ben de anlamış değilim. Şu dart artık 3 seviye yapalım ama. Okçu geldi. Okçu 3 seviye. Beğendim. Barbara 2 seviye yaptım. O da güzel. Eksik kartla çıkıyoruz ama güzel. Okçu mokçu 3 yıldız yaptık. Okçu mu şey mi? Abi tabii ki de okçu ya. Şu Barbara'yı geri ittir. Şunları ayrı diz. Okçuya vurmasın. <clears throat> Gitsin Dart Goblin'e vursun şu prenses. Gerçi okçuya vurması daha iyi olabilir ya. Okçuya vursa var ya hem de klan buff'ından saldırısı alırdı. Her türlü eleyeceğiz ya bu adama. Cihan elen kardeşim, sen üçüncülükle fazla bu maça. Öyle birinci olursun. Gelirsin üçüncü olursun. Şimdi yapacak bir şey yok. Adamların kupası yüksek. Umarım bana fazla kupa gelir buradan. Şuradan bir Barbara alalım. De ben şeyi anlamadım abi. Nerede bu Dart Goblin? Şş, oyun 3 tane Dart Goblin'e başlattım. Adamda da 3 Dart Goblin var. Adam da sırf Goblinlerden bulmuş herhalde Dart Goblin'i. Beğendim kardeşim. Güzel. Şunu da al, şunu koy. Öne şey koyalım. Şunu da 2 seviye yaparız. <coughs> Bu arada adamdan daha güçlü şeyim var benim ya. Burayı almam gerekiyor. Üst seviye okçu boru değil kardeşim. Adam gitmiş iskelet krala vermiş buff'ını. İskelet kral iskelet çıkartır mı lan o kadar? Şş, vurma. Sakin ol, sakin ol. Oğlum iskelet kralla çalışacak bu arada. Abi stun yiyoruz ki. Hadi oğlum. Okçu. Vur oğlum, yaparsın. Kes bir tane daha. Ah lan, ah lan. Burayı kaybediyoruz galiba. Neyse, geçen maçı en azından telafi edeceğiz biraz da. Şöyle bir şeyler yapalım. Ya bana şuradan bir mega şövalye var mı? Mega şövalye isteyebilir miyim? Ya goblin makinesi. Oğlum goblin vermiyor sabahtan beri. Söveceğim şimdi. Bu adam var ya bana vermez abi. Ver bana şunu ya. Tamam hadi ver ver. Tamam hadi. Bir tur daha goblin farmlayacağım oğlum. İnandım. Bir tur sonra yaşarsak eğer o goblin Dart Goblin 3 yıldız yapacağız inşallah. Dev iskeletin bombasını yesin o. Tamam mı? <clears throat> Okçu da çalışır umarım. Abi bir tek aslında bize sıkıntı çıkartan Goblin. Gerçi Goblin makinesi 1 yıldızmış. Goblin makinesine gidip buna mı stun atıyorsun? Tamam güzel, onu at. Tamam oğlum, şunu kes artık. Bomba patladı. Yok abi, buraya elendik mi biz? Elenmemişizdir inşallah ya. Elendik mi? Kes lan bir. Oğlum gitti. Bir seviye darta vurmadı gitti. 2 yıldız darta vurdu, elendik. Abi bir şey demiyorum ya. 3 tane dartı ben sadece havuzdan buldum oğlum. Bir tane goblinden dart bulsam şu adamı yeneceğim ya. Oyun var ya, yemini trollsü kardeşim. Neyse artı 16 aldık. Eksi 11'i telafi etmiş oldu. Bakalım son bir kupamıza bakalım arkadaşlar. Son bir kupamız 3048, dünyada da 19. olmuştu arkadaşlar. Gayet güzel. Kafi. Gene arkadaşlar şöyle bizim üçlü tayfa geziyor şu an. Klandaki 3 kişi de böyle. Klandaki arkadaşlar bu arada 2000 kupa üstü arkadaşlar varsa klana gelebilirler. Klan olarak zirveyi almaya çalışıyoruz. Bakalım ilk top 10'u ele geçireceğiz yavaştan. İlerliyoruz. Adamsınız beyler. Sizleri yüksekte görmek istiyorum. Klandaki diğer arkadaşlar da yavaştan top 100'e gelirler umarım. Neyse arkadaşlar, video güzel geçti. Yüksekten maçlar izlettim. Keşke 2999 kupadaki maçları da izletebilseydim. O maçlar çok efsane geçti. Yeni etkenle falan oynadık ama lan kaydı başlatmamışız. Olsun, nasipte yokmuş. Buraya kadar izleyen arkadaşlar çok teşekkür ederim. 150 beğeni gelirse arkadaşlar videoya dünya birinciliğini ciddi anlamda almaya çalışacağım. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.